Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Smoke Page Football Life iki bin yirmi altı için güncel oynanış moduyla karşınızdayım. Ee, Gameplay Loader yamasıyla. Şimdi e, kuruluma geçelim. Şimdi size verdiğim bir R A R dosyası olacak arkadaşlar. Hemen oyunumuzun kurulu olduğu yere de gidelim şöyle. Dosya konumu aç diyoruz. Bunun içinde tam e, seksen tane oynanış modu var arkadaşlar. Tam seksen tane. Mesela bazı arkadaşlar diyordu yani e, işte farklı oynanış modları var mı? İşte e, daha hızlısı var mı? Daha iyisi var mı? Daha güzeli var mı? E, falan falan e, sorular alıyordum. İşte e, o mevzu da arkadaşlar bu Gameplay Loader yamasıyla e, çözüme kavuşturacağız inşallah. Şöyle yapacağız arkadaşlar kurulumu. Bak içinde şöyle e, Gameplay Loader'ı Sider Addons'u açıyoruz. Content'i açıyoruz. Şöyle Gameplay Loader'ı buraya atıyoruz arkadaşlar. Attıktan sonra çıkıyoruz. Modules'in içindekini de Modules'in içine atıyoruz. Bu kadar. Sonra bu içindekini kopyalıyoruz yazıyı. Sonra açıyoruz Sider inimizi. Herhangi bir yere, Lua kısmında herhangi bir yere yapıştırın. Mesela ben buraya yapıştırmışım. Yapıştırın bir yere arkadaşlar. Kaydet, çık, kurmuş oluyorsunuz. Bu kadar. O şöyle mesela göstereyim. Bak bir sürü e, oynanış modu var arkadaşlar. PES iki bin yirmi beşin var, iki bin altının var. E, PES on yedinin de vardı, on dokuzun da var. Yani bir sürü oynanış modu var arkadaşlar. İstediğinizi oynayabilirsiniz. Tamı tamına tam seksen tane oynanış modu var. Daha da eklenebilir yani. iki yüz üç yüz tane daha eklenir yani. Ama kasar tabi, onu da şey yapmaya gerek yok da. Yani seksen tane mod var arkadaşlar. İstediğinizi oynayabilirsiniz. Şimdi hemen oyun içinde bir göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, buraya geliyorsunuz. Ee, buradan Space tuşuna bir kere basıyorsunuz. Buradan bir tuşla değiştiriyorsunuz. Buradan Gameplay Loader'ı bulmanız lazım arkadaşlar. Değiştirin. Şöyle gelin. Hemen şurada olacak. Heh. Gameplay Loader'a geldiniz arkadaşlar. Aynı bu şekilde, tamam mı? Buradan ee, şu altta bakın şuradan yazıyor zaten. Ee, şu yön tuşların, bak klavyemizde yön tuşlarının üzerinde Home tuşunun yanında P G U, P G D N diye iki tane tuş var, tamam mı? O tuşlarla değiştireceğiz. seksen tane oyun modu var, oynanış modu var. Onların e, İstediğimizi seçebiliriz. Şimdi orada e, şurada dokuz tuşuna basmamız lazım arkadaşlar. Yani e, oynanış modunu aktif etmemiz için. dokuz. Hemen dokuz tuşuna basıyoruz. F tuşlarının altındaki dokuz tuş arkadaşlar. Hemen yani harflerin üzerindeki dokuz tuşuna basıyorsunuz. Bir kere bastık. Bak şimdi Turya oldu, tamam mı? Bundan sonra e, şey yapacağız. Buradan P G D N, P G U tuşlarıyla değiştiriyoruz bak. Bak Advanced Gameplay yazıyor. Legend diyor. Bak PES yirmi bir orijinal e, oyun şeyi de var. E, oynanış modu da var. Orijinalini de eklenmiş. World Score. Yani bir sürü şey var. Oynanış modu var arkadaşlar. İstediğinizi oynayabilirsiniz. Ben şimdi açıkçası denemedim. Hani bilmiyorum. Ama e, siz böyle denersiniz. Real P E S mesela, işte ne bileyim. Bir sürü PES iki bin altının oynanışı var mesela. Değişik değişik oynanışlar var. PES on yedinin var. Ya örnek veriyorum işte, neyse. Bir tanesini seçersiniz. Space tuşu bak da Space arkadaşlar. Space tuşuna bir kere basın. Tamam mı? İndirin aşağı. Sonra oyununuza giriş yapın ve tadını çıkartın arkadaşlar. Örnek işte herhangi bir takımla oyuna giriş yapın. Başlama vuruşu yap deyin. Oyuna girin. Ee, tadını çıkartın arkadaşlar. Oynayın. Ee, dediğim gibi hani diyelim ki işte diyelim ki mesela şimdi U F S ile mi oyuna girdiniz? Mesela U F S'yi sevmediniz. Mesela süper bunu seçersiniz. Değiştirirsiniz, bunu seçersiniz. Yine aşağı indirirsiniz space. Yine oyuna giriş yapar. Değiştirir. Yani bu şekilde artık hangisini severseniz o şekilde oynarsınız. Keyif alana kadar. Ee, anlatabileceklerim bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kal, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.